Onun için Hakk'ın lanetine müstahak olacak bir iş yapmadığı müddetçe günahkar da olsa efendim son nefesine kadar o kimseye kendi içindeki cevheri bulmaklık kapısı açıktır. Efendim son nefesine kadar adam altmış sene el ense yapmış yapmış, altmış birinci senede son anda mı olacak bu altmış senede yapamadığı millet ömür boyu insan olmak için sülûk ediyor, mücahadata başvuruyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor da netice elde edemiyor. Bu adam el ense yapmış, şimdi son anda mı? Allah bu. Yani kime kapıyı ne zaman nasıl açacağını biz mi tayin edeceğiz Allah'ın? Ona da mı karışıyoruz? Ona da mı adaletinin terazisini biz tutacağız? Beşer, bak insan demiyorum. Beşer aynı zamanda nasıl bir varlıktır? Küstah. Küstah bir varlık. Beşer aynı zamanda gafil olduğu gibi az evvel gafletini, aczine misal verdim. İkinci derecede, üçüncü meselesi nedir? Küstahtır. Bu aczini, bu zavallılığını bir anda unutur. Kendinden kıyas kabul etmeyecek derecede kadir olan bir zatın tasarrufunu beğenmez veya sorgular. Bu küstahlıktır. Hem cinsini hem dengini sorgulayabilirsin. Senden kadir bir zatı nasıl sorgularsın ya? Bir kere senin mantığın, aklın, müktesebatın, her şeyin sorguladığın zat kadar hiçlisi olması lazım ki onun hakkında fikir imal edebilesin. E sen arpayı samandan zor seçiyorsun da kendini ne zannediyorsun? Üç tane felsefe kitabı okudun, beş tane kürsüde vaaz verdin diye sen insan oldun. Ve Allah hakkında konuşacaksın. Allah'a işte niye öyle yapmış, niye böyle yapmış. Onun için en şey yapmadığım, haz etmediğim insan cinsi, yani fakirin haz edip etmemem mühim değil de yani zannederim Allah'ın da haz etmediği şeydir. Küstah. Haddini bilmez. Bulunduğu yer beşer küstahtır. İnsan küstah değildir. İnsan müeddeptir. İnsan haddini bilir, edebini bilir, hududunu bilir. Beşer küstahtır. Kapı açıktır. Onu arz ediyorum. Son nefesine kadar kapı açıktır. İyi de bu kapı açıktır'a nereden geldi?
Efendim son nefesine kadar e, Ehl-i Beyt'e düşmanlığı yoksa
Tamam, ondan evvel ne söylüyorum? Daha henüz demlenmedim. Suyun altı daha yeni ısınmaya başladı.
bir soru üzerine gelmiştik efendim. Afrika'daki adamın haberi nasıl olacak diye.
Ha. Evet. Hazreti Muhammed dedim galiba. İnsanlığın hatibi.
Yani netice herkes insan olma potansiyeliyle yaratıldığı için herkese insan muamelesi yapmakla yükümlüyüz. Onu arz ediyordum. Kimin insan olduğunu hak bilir. Ve beşer içinde de, yani insanımsılar bizim aramızda da, insan denilen manaya ne kadar uygun hallerimiz varsa kendi hemcinslerimizden o kadar faziletimiz yüksekte demektir. Biz beşeriz, insan değiliz. Ama insanlık nedir, insan nedir? Bunun bir ölçüsü vardır, bir tarifi vardır. İnsan nedirin değil, insanlık neye benzer, sıfatları bellidir. Beşerin içinde de o ahlaka, insan ahlakına ne kadar bir insanın hali, bir beşerin hali uyuyorsa, bulunduğu müstevadan insana daha yaklaşır. Mesela devriye meselesi tasavvuf camiasında çok da yanlış anlaşılmış bir meseledir. Ekseriyeti tarafından, hepsi demiyorum tabii. Ekseriyeti tarafından reenkarnasyonla karıştırılıyor, değildir. Devriye iki türlüdür. Çok kabaca anlatacağım. Mevzumuzla alakalı kısmı olduğu için. Biri insanın bedeninin devridir. İnsanın şu anki halinden geriye doğru gidelim. Nihayet annemize babamıza kadar silsileyi götürebileceğiz. Annemizden babamızdan öteye doğru gidelim, geriye doğru gidelim. Bu toprak, su, hava, ateşe kadar gidecek. Yani terkip olan unsur var. Bir araya gelen unsur var. Bu bir araya gelen unsurlar belli bir potaya konuyor. O potanın kıvamı içinde bir hale geliyor. Bir maya, mayalanma dönemi oluyor. Ondan, ondan sonra bir ekmek yapıyorlar. Fakat bunun iptidasına döndüğümüz zaman nihayet terkip olan unsurdur. Bu unsurları da açtığımız zaman işte toprak, taş ila nihayet tarif edebiliriz. Bu dağılmış olan unsurların terkip olarak kompoze edilerek nihayette insan diye karşımıza çıkması, bu sürecin adı devirdir, devriyedir. Çünkü bu beden tekrar toprağa gider. Her buraya gelene kadar bu beden için malzeme vermiş olan unsur, kendine ait olan unsur tekrar buradan geri alır. Bu kompoze edilmiş, birleştirilmiş, parçaları bir araya getirilmiş bir bilgisayar gibi düşünelim.
Bu dağıldığı zaman, içinden emanet çıktıktan sonra bunun sadece elbise kaldığı zaman, bu yine zaman içinde buna kim ne verdiyse herkes verdiğini geri alır. Ve o tekrardan o fabrikada e, işlem görür, sıfır hale getirilir, kullanılmamış hale getirir. Tekrar devreder ve nihayet şu camın içinde de insan vardır. Bir eşya gör ki o eşyada insan olmasın mahiyesinde yok. İnsanın kanı dünya üzerinde her şeye karışmıştır. Bunun da hikmetleri var şimdi, uzun. İnsan kanının karışmadığı hiçbir şey yoktur. Fakat dediğim gibi bu devreder. Bu devriye, bu fiziki devriye yani, devriye-i ferşiye diyoruz buna. Bu reenkarnasyon değildir. Maddenin terkip olması, kompoze olması ve sonra tekrardan dağılıp herkes ne verdiyse geriye alması, onun tekrar işlenerek tabiat fabrikasında tekrar üretime girmesi şeklinde her zerrede insandan eser vardır. İnsan, ins, dokunduğun herhangi bir şeydeki onda insan yoktur olmaz. Alalım bunu. Geriye doğru gidelim, gidelim, gidelim. Gene insan çıkacak bunun içinde. Nitekim bunu beyan sadedinde güzel bir hikaye vardır. Hazreti Süleyman demiş ki cinlere, su içecek bir kap istiyorum fakat içinde insan kanı karışmamış olsun. İşte bir kap testi yapacağım, işte kase yapacağım. Fakat öyle bir toprak bulun ki bana insan kanı ona karışmamış olsun. Cinniler yeryüzünü aramışlar, taramışlar. Öyle bir varlık yok. Her şey insan kanı karışmış. En nihayet okyanusun ta derininde bir toprak kum bulmuşlar. Demişler ki yok, bunda yok. Almışlar getirmişler huzuru Süleyman'a. Demişler Efendimiz bunda olmaması iktiza eder yani. Biz aradık taradık. Bunda yok gibi. Hazret ondan çamur yapmış, işte kase yapmış kendisine. Su içecek. İşte kudret-i ilahi. Sıkmış kaseyi, kan damlamış. Bunda da var demiş. Bunda da var. Yani bu, bu hikayeyle ne anlatılmak isteniyor? Yoktur öyle bir şey. Şeyhül Ekber Muhiddin Arabi Hazretleri belli bir zaman sonra karalar deniz, denizler kara olur diyor. Yani bizim aslında şu anda oturduğumuz karada eskiden deniz varmış. Bizim şimdi sokakta kediye pis dediğimiz yerde eskiden balıklar yüzüyormuş. Şimdi balık tutulan denizde, üstünde vapur olan denizde karaymış. Orada da evler, insanlar, mezarlıklar, heykeller ne varsa artık varmıştı. Denizler kara, karalar deniz olur diyor.
Velhasıl denizin altında da yani insan kanı vardır. Onu arz etmek istiyorum. Beşer, insan elbisesi giymiş konuşan hayvandır. Filozofların insan tarifi yaparken kullandıkları bu tarifi kabul ediyorum. Beşer için kabul ediyorum. Fakat insan diye beşeri de insanı da hepsini aynı şey zannedip hepsi için söylenmeyi kabul etmiyorum. Çünkü neden? Beşerin iki cephesi vardır. İnsanın iki cephesi vardır. Biri maddi aleme bakar, biri manevi aleme bakar. Eğer insanın manevi hiçbir cephesi yoktur. İnsan tamamen bir fizik varlıktır. Akıl dediği şey de onun beyninin yine tabii olarak meydana gelmiş kimyasının ve beyinde zahir olan elektriklerin ortaya koyduğu bir kabiliyettir. Bunun dışında insanın soyut olan, elle tutulmayan, gözle görülmeyen, laboratuvarda testi mümkün olmayan, katiyen başka manevi, metafizik, soyut hiçbir tarafı yoktur. Beşer işte şempanzenin daha gelişmişi filan bir varlıktır. Doğar ve ölür ve biter. Tabiatın doğurduğu çocuktur, tabiatın çocuğudur. Derse ondan konuşmam ben bir şey. Çünkü o da suret-i haktan görülen bir konuşan hayvandır bunu söylüyor. Konuşan hayvandır. Bunun ünvanı isterse ordinarius profesör olsun, isterse dünyada e, herkesin takdir ettiği bir filozof olsun, isterse kim olursa olsun. Bu sözü söyleyen kimseye acırım ki, beşer, beşerde takılmış ve beşerin üstündeki insan mefhumuna ait en küçük bir fikri bile yok. Yani reddettiği şey hakkında fikri bile yok. Bir insan bir şeyi reddeder de inkar eder ama inkar ettiği şey hakkında hiç de teorik bir bilgisi olur. Teorik bir bilgisi bile yok. Arzı biliyor muyum? Onun için insan hakkında filozofların yaptığı tarifi de reddediyor. Gelelim din adamlarına. Semavi dinleri alalım. Bunların basit insan tarifi nedir?
Allah insanı kulluk için yarattı. Tamam, amenna. Fakat bu sözler, bu kelimeler, Allah'ın bu ayetleri hep tefsire, tevile, açmaya, açılmaya vabeste. Ama açılamadığı için kasır bir şekilde telakki ediliyor. O haliyle alalım. Çünkü bütün din kabulleri böyledir. Kasırdır. Allah kulunu imtihan etmek için yarattı. Bu aleme gönderdi. İmtihanı geçenler cennete, geçmeyenler cehenneme, ebedi bir hayat yaşayacak. Değil mi bu? Yani hulasası, özetin özeti bu. E bu da biraz Aristo'yu şey yapıyorum ya, her zaman istihza mevzuyu yapıyorum ama Aristo yani mantık. Hani Aristo'yu koyalım. Fatır'ın verdiği mantıkla, temiz mantıkla baktığımız zaman bu da çoğu kimseyi bu tarif tatmin etmiyor. Yani beni tat, imtihan edecektin. Buraya gönderdin. Ben aciz, zavallı bir varlık. Ondan sonra hmm, oraya yaklaşma. İşte tavşana kaç, tazıya tut. Ondan sonra hadi bakalım siz cennete yiyin, için, yatın. Siz de şimdi yanın tutuşun bakalım. So what yani bu nedir? Allah bundan ne maksat, muradı ne nedir yani? Bundan murat nedir? İlla liya'budun. Ta ki bana ibadet edesiniz. Yani Cenab-ı Hak kendisine taabbüd için insanı halk etti. E zaten yer, gök, her şey mülk onun. Yani hakkı zikretmeyen bir zerre yok. Ha öbürküler, mesela melekler de yapıyordu ama nefis olmadığı için e, metazori bir tam, taabbüt yani. Nefis olmadığı için hayır ben bu zikri yapmıyorum diyemiyor. Öyle bir güdüsü yok. Ama insanı içine nefis koyduğu halde kendisine abid olsun diye yaratmış. Yani hadi bakalım ben senin içine şimdi bir şeytan atayım, sen buna rağmen bana kulluk et de ben şöyle bir zevkleneyim. Şöyle meleklere karşı da bir övüneyim. Bak gördün mü? Nefis verdim. Gene de bana kulluktan şey yapmıyor. Ha, işte ben böyle yaratırım filan. İyi ama Allah'ın melekler olan bu pazarlığını bozan eşek sıpalarına da hadi siz de cehennemin dibine şimdi boylayın. Yani bu iyi gelen insanlar da vardır. İyi gelmese bu kadar asırlardır insanlar dine mensup olmaz herhalde. Fakat biraz toru işletenlere de manasız geliyor. En azından manasız gelen insanlar tanıdım ben. Dinde böyle. İnsanı böyle tarif ediyor. Allah'a kulluk etsin çünkü Allah yarattı. Güzel.
Bir de bir cennet hikayesi var semavi dinlerde. Hep o Havva anamız bozuyor işi yani. Orada bir elma mı var, armut mu var, efendim buğday mı var, bir şey var yani. Yeme onu, yaklaşma ona. E kardeşim sen, ben yolculuğa çıkıyorum desem ki Ferhat, yolculuğa çıkıyorsun. Sakın eve gidesiye kadar aklına beyaz kuyruklu tilkiyi getirme. Ya diyeceksin sen bana beyaz kuyruklu tilkiyi aklına getirme demesen benim sittin sene elfin şer. Eve giderken aklıma beyaz kuyruklu tilki gelmez. Sen şimdi söyleyince daha çok insanın aklına sokuyorsun. Unutmak mümkün değil bu sefer. Niye bunu söyledi? Ne alakası var falan hiç unutmazsın onu. E şimdi cennette şuna yaklaşma. Ya kardeşim belki yaklaşma desem demesen adam zaten yaklaşmayacak. Değil mi? Şimdi o hikayeyi olduğu haliyle alarak konuşuyoruz. Belki yaklaşma dese zaten yaklaşmayacak. Aklına gelmeyecek çünkü. Eh yaklaşma dedi daha insana şey cazip gelir. Yasak caziptir ya beşere. E, gitti oradan. Ondan sonra haydi yok şeytan ayarttı, yok e, Havva ayarttı. Hep de fatura kadına kesiliyor. Adem babamız yemeyecekmiş de şeytan nihayet Havva'dan Adem'e şey yapmış, ifade etmiş. Orada da işi Havva anamız bozuyor. Onun için e, şey Allah'ın birinci numaralı, bir numaralı kulları olan, birinci sınıf vatandaşlar olan erkekler, efendim ikinci sınıf erkeklere hizmet için yaratılmış olan ama onlara da işte lütfen keremen ayaklı, bacaklı, kollu, başlı diye insan sıfatına sayıyorlar. Kadın. Efendim hep kadın bozmuş işimizi biz. Onun için semavi dinlerin mensuplarında, haşa ki peygamberlerinde esasında demiyorum. Mensuplarında umumi olarak böyle bir hayvanlık vardır. Hatta hayvanlık da diyemeyeceğim. Belhum adal. Din onlara gelmiştir, erkeklere gelmiştir. İnsan dediğin aslında erkektir. Evliyası da, enbiyası da, efendim Budası da, yani en yüksek insan hep erkektir. Muhatap Allah erkekleredir. Din erkeğe gelmiştir. Mistik tecrübeler erkeklere ait. Efendim, yani dünya, ahiret, yer, gök hepsi erkeğe aittir. Kadın da işte lütfen keremen Cenab-ı Hak erkeğe hizmet etsin diye onu da yaratmış. O da işte fiziken erkeğe yüzde doksan dokuz benzediği için onu da insandan sayıyoruz yani aslında.
Değil mi efendim? Şu kelime ne kadar alçakça bir kelimedir. Garazkârane olanlar için alçakta diyorum. Cehaletinden söyleyenler mazur. Onlara haşa alçakta demiyorum. Onlar cahil, cahil mazurdur. Fakat ilim okuduğunu söylediği halde bu sözü buyuruyorsa alçaktır. Hangi söz o? Dinde kadının yeri. Şu cümle. Veya İslam'da kadın nedir? Veya İslam'da kadın hakları. Bu ne demek? Ne demek bu? Niye İslam'da erkek hakları diye bir söz yok? Niye dinde erkeğin yeri diye bir söz yok? Çünkü peşinen zaten erkeğindir o. Yer, gök, din, mülk erkeğindir. Kadın erkeğin cüz'üdür yani. Sol kaburga kemiğinden yaratmış kudret, öyle diyor. İsrailiyat bu da. Sol kaburga kemiğinden yaratmış. Evet. Onun için kadına hak veriyor. Allah razı olsun. Yani erkeğin hakları zaten peşin peşin verilmiş. Erkeğin hak iddia etmesine, hak aramasına lüzum yok dinler içinde. Onunkisi hazır zaten. Onun default yani, o zemin onunki zaten. Fakat kadına hak verilecek ekstradan. Şimdi kadına bir hak vereceğiz. Çünkü din bizim zaten. Erkeğin kadına lütfedeceğiz, hak vereceğiz. Çünkü kadın insan değil. Yarım insanımsı. E dinlerin insan tarifi de aşağı yukarı kadına baktığı cihetten böyledir. Halbuki Cenab-ı Hak Halik-i mutlak öyle buyuruyor. Biz sizi bir kadınla bir erkekten, bir dişiyle bir erkekten yarattık. Yani insan dediğin bir varlıktır. Bunun bir yüzü kadındır, bir yüzü erkektir. İnsandır yani neticede. Cinsiyet üzerinden fazilet teşekkül etmez. Ne var yani şimdi? Yani bu, bu vereceğim misal bile abes de hani bazı hayvanlar anlasın diye söylüyorum. Bir kadın tasavvur edelim. Fazıla bir kadın. Karşısında da bin tane öküz erkek var. Ne yapacağız şimdi? Hangisini eftal kabul edeceğiz? Bunlar erkektir. Erkekliği de cinsiyet, kadınlığı da cinsiyet anladıkları için mevzu karışıyor. Neden? Hayvanların dişisi erkeği vardır. İnsanın dişisi erkeği yoktur. İnsan insandır, bir kadın veçesi vardır, bir de erkek veçesi vardır. E kadın, hayvanlardaki dişilik kelimesi kadın için caiz değildir.
Eğer insan konuşan hayvansa o zaman tamam. Çünkü hayvanlarla aynı muameleyi görürsün. Onun da dişisi var, senin de dişin var. Eh, dişiler avlanmaz, erkekler umumiyetle avlanır. Avı erkek getirir filan. Onun ona bir galebesi, bahis mevzu olur hayvanlar arasında. Fakat insan dediğimiz zaman eğer konuşan hayvan demek istemiyorsak insanın dişisi olmaz. İnsanın kadın veçesi vardır, erkek veçesi vardır. Eğer dişilik ve erkeklik üzerinde konuşacak olursak bu fiziki bir meseledir. E fiziki meselede erkek kendi üzerindeki fiziğinin erkekliği üzerinden bir galebe bahis mevzu ediyorsa onun erkekliğini temsil eden meselenin daha kuvvetli, daha aliyyül ala, daha vala hayvanlar aleminde karşılığı vardır. Öküzden daha erkek olamaz herhalde. Eşekten de daha erkek olamaz. Efendim, eğer kadınlık dişilikse kediden daha dişi olamaz. Kedi bir doğurduğu zaman fıtır fıtır beş tane on tane yavru doğuruyor. Eğer analık doğurmaksa kedi daha iyi doğuruyor. Demek ki dişilik ve erkeklik eğer fiziğin meselesi ise bu hayvanlarda daha ileri derecede kabiliyetlidir. Onun için insanın kadın ve erkek diye birbirine galebesi bahis mevzu değildir. Eşit de değildir ama. Eşit de değil. Neden? Çünkü kainatta hiçbir şey eşit değil. Sırf kadın erkek değil. Hiçbir şey. Hiçbir şey eşit değil. Erkek de erkekten eşit değil. Kadın da kadından eşit değildir. Erkek de kadın da eşit değildir. Herkes müstakildir. Herkesin kendine mahsus hususiyeti vardır. Eşit olan şey demek ki aynı. Birebir aynı. Ya nasıl olur birebir aynı? Erkek efendim hayvan gibi koş arabaya, kaldırsın, indirsin, bindirsin, kondursun. E kadının şimdi fiziği buna müsait midir? Kadınlar eşittir erkekten diyen kadınlara söylüyorum şimdi. Harp zamanı çıktığında hepiniz orduya yazılın, bütün kadınlar askere gitsin. Eşitsiniz madem. Orduya yazılın, erkekler gitmesin, bundan sonra kadınlar gitsin harbe. Ne oldu? Eşitiz biz. Veya erkekler, evet, işte biz kadından üstünüz filan. Sen erkekliğini yani fizik üzerinden konuşuyorsan dediğim gibi öküz senden daha çok erkektir. Ondan bir şey olmaz.
Binaenaleyh. Şimdi bir söz söyleyeceğim. Bana gene insan mefhumunu Ehl-i Beyt üzerine getirdi diyecekler. Ee, Ehl-i Beyt'in dışında bir hakikat yoktur çünkü. Hazreti Ali mi daha büyüktür, Hazreti Fatime mi daha büyüktür? Hangisi hangisinden daha faziletlidir? Söylesinler bakayım bana. Söyleyemezler. Çünkü böyle bir kıyas dahi caiz değildir. Böyle bir sual dahi caiz değil. Ali erkek olduğu için Fatime'den üstündür derse biri, ona ben muhatap kabul edip konuşmam bile. Veya bunun tersini yapıp, feministlik yapıp Fatime kadın olduğu için ondan üstündür desek onunla da konuşmam. Zaten kadınlık erkeklik de Ali ile Fatime'den çıkmıştır ha. Onların nüshası olmak üzere insana elbise olarak seçilmiştir. Oraya da inşallah gelirim. İnsana niye böyle bir elbise giydirilmiş? Niye başka tarz bir elbise Cenab-ı Hak seçmemiş de insan dediği varlığın fizyolojisini böyle yapmış? Hazreti Şah-ı Velayetle Cenab-ı Zehra'nın zamansız mekansız alemde kendilerine elbise olarak bunu takdir buyurmuş olmalarından dolayı. Sen Fatime'nin elbisesini mi beğenmedin, Ali'nin elbisesini mi beğenmedin? Veya hangisinin elbisesini hangisine üstün gördün? Ama elbette ki Ali eline Zülfükar'ı alacak, gidecek harpte, harp edecek, Fatime'sini mi gönderecek o eşkıyaların içine? E elbette ki Hazreti Zehra Haseneyn'in e, hizmetini görecek. Ali elinde Zülfükar böyle bazusuyla o Haseneyn'e efendim elinin ucuyla dokunarak rüzgar yapmayan Hazreti Zehra'nın meselesini, hizmetini Hazreti Şah Velayet nasıl yapacak? Anlatabiliyor muyum acaba? Benim de pek kulağıma iyi gelmedi bu son verdiğim misal ama. Nihayet bütün bu beşer tariflerinden sonra kaldık dünyalıklara. Bunlar da ne diyorlar? Kardeşim işte yiyelim, içelim, İmkanımız olduğu kadar keyfimize bakalım. Üç günlük dünya, ondan sonra geberip gideceğiz diyor. Fazla da kasmaya gerek yok. Bunlar da beşerdir. Beşer seviyesinden insan seviyesine çıkabilmek için Veya beşeriyetten insanlığa inkılap edebilmek için. Hani çıkmak sanki hariçte bir şeye çıkmak gibi. Hayır. Kendi beşerken yine kendi iklim-i vücudundaki cevheri çıkarması dolayısıyla o, o, o manaya inkılap, inkılap edecek. Bu bakımdan Arapça, Hazreti Muhammed'in nihayet kullanacağı bir lisan olduğundan beşeriyet tarihinde Arapça zuhurundan itibaren kader onu öyle geliştirmiştir, öyle nüansları içinde barındıracak bir nüans lisanı haline getirmiştir ki Fahri Kainat Cenab-ı Muhammed kullanacağı zaman o lisan hazır olsun. İşte Arapçada kalp kelimesi niçin kalp olarak kullanılmıştır? İnkılap edecek, munkalip olacak insanın hakka inkılap edebileceği varlık olduğu için. Hayvanın kalbi yoktur, yüreği vardır. Ama insanın, beşerin de yüreği vardır. İnsanın kalbi vardır. Çünkü hakka munkaliptir, hakka inkılap eder. Hakka karışır, hakka dönüşür. İnkılap kelimesi de buradandır. Kalp olur, hakka kalp olur. Onun için beşer ne zaman ki kendi insanlığına kalp olur veya kalp olmak, kendi insanlığına kalp olmak derdi o kalpte başlar, o zaman artık beşeriyet sıfatlarından yavaş yavaş insani sıfatlara doğru evrilmeye başlar, inkılap etmeye başlar. Acaba arz edebildim mi?